Ne yapabilirim? Ne yapmalıyım? Nasıl yapmalıyım? Nasıl harekete geçmeliyim? Nasıl başlamalıyım? Ve mantıklı bir karar almanız gerekiyorsa duygusal bir karar bunu bastırıyor mu? Bir evlilik arifesinde olabilirsiniz, yeni bir flörte başlamış olabilirsiniz, taşınmaya karar veriyor olabilirsiniz, yeni bir yatırım aracı arıyor olabilirsiniz. İşte ikizler bize önümüzdeki bir fırsatı, olayı görmemizi sağlamış olur. Ama bakabilirsek. Ama ikizler bize kısa vadede kurtarabileceğimiz bütün unsurları göstermiş olur. Geçmişten bilgi getirir bedenimiz zaten geçmişin bir eseri sonuçta. Hatta karma açısından bakarsak da böyle. Bir şeyi fiziksel hale getirebilmek çok da kolay bir beceri değil. O yüzden görünür olmak gerçekten üstün bir meziyet. Yani dünyaya inmiş olabilmek çok iyi bir meziyet. İkizler temasında demek ki düşüncelerimizi seçebilmek, odağımızı seçebilmek, merak alanlarımızı seçebilmek oldukça önemli. Güneş karanlığı kabul etmez, depresyonu kabul etmez, melankoliyi kabul etmez, korkaklığı kabul etmez, cesaretsizliği kabul etmez. E işte ben geçen sene de bununla uğraşmıştım da şöyle olmuştu da böyle olmuştu da bana ne diyecek ikizler teması, bana ne? Geçen sene öyle olmuş da böyle olmuş da sen gitmişsin de sana telefon açmamışlar da sana kapıya çıkmamışlar da sana vermemişler de etmemişler de öyle olmuş da ben bununla ilgilenmiyorum diyor. Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda İkizler Burcu'nda gerçekleşen yeni ayı konuşacağız. Yeni ayın bir göksel fenomen olarak ne anlama geldiğini, ne yapmamız gerektiğini, nasıl yaklaşmamız gerektiğini konuşacağız. Tabii hepsinden önce hemen her videoda hatırlattığım gibi yeni ay kabaca gökyüzünde güneş ve ayın kavuşumuyla elde ettiğimiz bir fenomen. Aslında gökyüzünde hiçbir gösterge bir araya gelmez. Hiçbir gezegen bir araya gelemez. Çünkü mesafeleri farklıdır. Ama dünyadan gözlemleyen bir gözlemci açısından bunlar kavuşuyormuş gibi görünür kabaca. O yüzden de iki cismin bir araya gelmiş olması yeni bir etkileşim başlatmış olur. Güneş ve ay gökyüzünde ışıklar olduğu için de bizim açımızdan oldukça önemli. Hem kendi doğum haritalarımızda da bu ay fazı dediğimiz güneş ve ayın ilişkisi önemli. Hem de gökyüzünde transitler dediğimiz gezegen akışı sırasında da bu etkileşim bizim için önemli. Bunun etkilerini anlayabilmek için birkaç açıdan parçalayarak bakmaya çalışacağız. Öncelikle ikizlerin, İkizler Burcu'nun temelde astrolojik olarak bizim hayatımızda ne işe yaradığını inceleyerek başlayacağız. İkizler Burcu zodyakta üçüncü burç, hava elementi ve değişken niteliğe sahip, mantıkla, akılla çok bağlantılı. İkizlerin temel fonksiyonu aslında herhangi bir durumun gerçekten ne işe yaradığını anlamayla bağlantılıdır ikizler enerjisi.
Herhangi bir durumu, bir cismi, bir ilişkiyi, herhangi bir şeyi tanımlamakla bağlantılıdır. O yüzden kavramsal açıdan ona anlam yüklemekte de, onun tanımını yapmakta çok yakından bağlantılıdır. İkizler Burcu'nda herhangi bir etkileşim olduğu zaman, ki geçtiğimiz günlerde bununla alakalı Jüpiter videosu da çekmiştim. İkizler Burcu'nda herhangi bir etkileşim meydana geleceği zaman buradaki ana konu gerçekte bu bahsedilen, yani mevzu bahis olan konu her neyse hayatımızda, onun gerçekte nasıl formülize edildiği ya da nasıl bir mantıksal dayanağa ulaştırıldığıdır. Duygulardan arındırılmakla da bağlantılıdır. İkizlerin temel fonksiyonu çünkü duyguyla bağlantılı değildir. Doğru yanlış kategorizasyonu yapabilmekle bağlantılıdır. Merkür yönetimindeki bir burçtan bahsediyoruz. Biz Merkür'ün Başak Burcu'ndaki enerjisini fiziksel fonksiyonellik ve verimlilik üzerinden anlatmaya çalışıyoruz. İkizlerdeki ise mantıksal anlamda formülize edilebilmesiyle bağlantılı. Yani bir sonuç çıktı vermesi gerekiyor İkizlerde doğru bir şey yaptığımızı anlayabilmek için. Sıralamayı da işte doğru şekilde yapmakta çok yakından bağlantılı. İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşeceği zaman şöyle bakmamız gerekir. Doğum haritalarımızda İkizler Burcu nereye düşüyorsa bizim hayatımızı tekrar derleyip toparlayabilmek ve doğru noktaya bakabilmek için ne yapmamız gerektiğini bize göstermiş olacaktır. Çünkü her birimiz bu süre gelen süreçte birçok şeyi birikimli olarak yaşıyoruz. İkizler Burcu genel anlamda bakarsanız dönemsel ilkelere odaklanmakla da bağlantılıdır. Bugünün şartlarına, bugünün araçlarıyla bakmakla bağlantılıdır. O yüzden bir açıdan da moda gibi dönemsel olan şeyler de ikizlerle bağlantılıdır. İkizler Burcu bir açıdan bakarsak da dönemsel olmakla da bağlantılıdır. Yani bu yılın konularına odaklanmak, bu yılın şartlarına odaklanmak, bu yılın araçlarını kullanmak gibi düşünebilirsiniz. O yüzden süre gelen, geçmişten gelen geleneksel öğretilerle bağlantısı yoktur ikizler tarafımızın. Bu yılın şartlarını ya da dönem hangi dönemse bu anlamda sadece yıl olmak zorunda değil. Şu an içinde bulunduğum süreçte bir problem olabilir, ilgilenmem gereken bir konu olabilir, başlatmak istediğim bir konu olabilir, herhangi bir şey. Bu bir ilişki olabilir, iş olabilir, aile yaşantısı olabilir, her şey olabilir. İçinde bulunduğum duruma bugünün şartlarıyla, bugünün araçlarıyla odaklanabilme kabiliyetim ikizlerle anlam bulmaya çalışır. Geçmişten getirdiğim bilgi değil. Çünkü on sene önce şöyle yapıyordum. Tamam, ikizler bize diyecek ki o on sene öncedeydi ya da o geçen seneydi. Bugün farklı şartlar var. Bugünün ihtiyaçları farklı, şartları farklı. O yüzden çalışmalarımız da farklı bir yönde olmak zorunda kalacak diyecektir. Biz de İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleştiğinde haritamızın hangi alanına düşüyorsa orada taze bir zihniyetle bakmak zorundayız. Orası gelenekselciliği kabul etmeyecektir.
Geçmişten getirdiğimiz bilgiyi kabul etmeyecektir. Kafamızda kurguladığımız şeyi de kabul etmeyecektir. Yani ben şöyle olduğunu zannediyorum, muhtemelen bu şöyle olacaktır, muhtemelen bu böyle sonuçlanacaktır. İkizler bunu kabul etmeyecektir. İkizler hayır. Bugün buradayız, şartlar da bu, olaylar da bu, insanlar bu, araçlar bu. Bunları bir araya getirerek sorunu çözmeye çalışacağız diyecektir. Bunu anlamamız önemli. Çünkü çoğunlukla tabii ki organik, yani insan varlığı olarak duygusal gerekçelerimiz var, duygusal birikimlerimiz var, insanlar ve olaylar hakkında duygusal zanlarımız var. Bizi en çok yanılgıya da götüren, bunu derslerde de videolarda da zaman zaman tartışıyorum da, sonuçta bizim hayatta ilerlememizi sağlayan şey bir hafızamız olması, güzel, kaydımızın olması. Bunu genelde ay burçları üzerinden anlatıyorum. Her yaşadığımız olay, her ilişki, her deneyim sonrasında, o tecrübe sonrasında bizde bir bilgi bırakıyor. Biz de o bilgiyle duygu aslında oluşturup duygularla eşleşim yapıyoruz ve bu koda göre sonra karşılaşacağımız olaylara bir anlam yüklüyoruz. Ona göre gardımızı alıyoruz, önlem alıyoruz. Ona göre sempati ya da antipati duyuyoruz. Bunlar çok olası şeyler. Bir insan olmanın gereklilikleri arasında sayılabilir. Diğer yandan bu şekilde yaklaşmamız bizim mantıksal taraflarımızın ölmesine de sebep oluyor. Bu şekilde olunca önümüzdeki fırsatları değerlendirmek noktasında da hata yapabiliyoruz. Duygularımız bize çok kolay bir şekilde hata da yaptırabiliyor. Mantıksal tarafımızı doğru şekilde kullanamadığımızda, sadece duygularımızla karar vermeye kalktığımızda gelişmeleri, fırsatları, olası atılımlarımızı zora sokmuş oluyoruz basitçe. İkizler bundan arındırılmış bir yapı. Çünkü Merkür'e bakarsanız, ikizler ve Merkür yapısına bakarsanız varlığın çevresiyle etkileşime girebilmesi için aldığı sinyalleri yorumlama kabiliyeti aslında Merkür. Duyu organlarımızı kullanıyoruz ya, dokunuyoruz, kokluyoruz, tadına bakıyoruz, duyuyoruz, görüyoruz. Bunların hepsi bir duyu organı vasfı ve o vasıflarla bize ulaşmış olan sinyallerin anlamlandırılması Merküryen ve ikizlerle bağlantılı bir tema. Ama biz genelde zaman içerisinde aldığımız sinyalleri kendi duygusal zan ve kodlarımıza göre yorumluyoruz. Bir şeyin güzel olup olmaması, hoşumuza gidip gitmemesi, bizi rahat ettirip ettirmemesi hep bizim duygusal kodlarımızla bağlantılı. İkizler bunun ötesine geçmeye çalışıyor. Diyor ki o yargılarını geçmişte bırak. Şu an bu problemi çözebilmek için mantıklı ve dönemsel düşünmeye ihtiyacım var. Kendi haritalarınızı biliyorsanız bir bakın bakalım İkizler yeni ayı nerede gerçekleşiyor haritanızda ve hangi konulara taze bir zihniyetle bakmanızı istiyor. Şimdi yeni ay sonuçta bir netice getirmez özetle. Bir başlangıç temasıdır, bir fırsat temasıdır. O yüzden yeni ay geldiği zamanlarda bana ne olacak sorusunu sormayın kendinize.
Ne yapabilirim? Ne yapmalıyım? Nasıl yapmalıyım? Nasıl harekete geçmeliyim? Nasıl başlamalıyım? Herhangi bir konudan bahsediyoruz. Bu işle alakalı olabilir. Acaba iş seçimi arifesinde misiniz mesela? Ve mantıklı bir karar almanız gerekiyorsa duygusal bir karar bunu bastırıyor mu? Bir evlilik arifesinde olabilirsiniz. Yeni bir flörte başlamış olabilirsiniz. Taşınmaya karar veriyor olabilirsiniz. Yeni bir yatırım aracı arıyor olabilirsiniz. Kişisel açıdan kendinizle alakalı önemli bir karar aşamasında olabilirsiniz. Bunların hepsini sorgulamanız gerekir. Ben bu başlangıç yapmaya niyet ettiğim konuda bir zan altında mıyım? Bir sanrı mı yaşıyorum? Bir hayal aleminde miyim? Bazılarımız belki çok aşırı mantıkçı tabii ki. Onları daha farklı bir yönden etkileyecektir ama mantıksal yönü daha arka planda olan, daha hayalperest, daha vizyoner, daha geniş çapta görmeye çalışan bazı insanlarda biliyorsunuz uzaklara bakmaktan yakınlık körlüğü de olur. Önündekini göremez. Sürekli uzaklara bakar, geleceği tasarlar, uzun vadeyi tasarlar. Daha önündeki olayı bile göremez. İşte ikizler bize önümüzdeki bir fırsatı, olayı görmemizi sağlamış olur. Ama bakabilirsek. Ya da bunu burun da kıvırmamamız da gerekiyor. Çünkü bazılarımız da hmm, deyip bunu beğenmemezlik de edebiliyor önündeki şeyi. Küçük bulabilirsiniz, yetersiz bulabilirsiniz. Çünkü balık ve yay teması genelde daha geniş ve uzun vadeli bir vizyonu içerirken ikizler ve başak bize biraz daha dar bir çerçeve vermiş olur. Bu da pek işimize gelmez. Bazı harita sahipleri bunu beğenmezler. Ama ikizler bize kısa vadede kurtarabileceğimiz bütün unsurları göstermiş olur. Ki Jüpiter de bu yıl İkizler Burcu'nda ilerleyecek. Bununla alakalı videomu seyredebilirsiniz, Jüpiter İkizler videosunu. Sonuçta yeni ay ve dolunaylar dönemsel bir açıklamayı da göstermiş olur. Dolunaylara geldiğimizde farklı bir şey konuşuyoruz. İkizler etkisi de bir yeni ay. Mesela ben şu an yeni aydan sonraki bir günde aslında videoyu çekiyorum. Yeni ayın olduğu günlerde bir eyleme girmeniz beklenmez. Çünkü hilali görmek de gerekir. Biraz teknik olarak konuşmak gerekirse. Yeni ayın olduğu ilk bir iki gün boyunca genelde plan aşamasında kalmanız istenir. Sonra ay biraz daha güneşten uzaklaştıktan sonra ve teknik anlamda açı almaya başladıktan sonra o zaman eyleme girmeye başlarsınız, harekete geçmeye başlarsınız. Zaten bir yeni ayın hemen etrafında üç beş gün içinde, on gün içinde bir sonuca ulaşamazsınız. Bir yeni ayın sonuca erişebilmesi için ortalama dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı aylık periyotlara ihtiyacınız var. Yani takriben bir buçuk yılda ilk meyvenizi almış da olursunuz. Bunu hemen sonuca erişecek bir dönem olarak düşünmeyin. Yeni aylar hemen bize bir şey vermez. Siz bir fidan diktiğinizde hemen meyvesini almıyorsunuz. Belli bir süre geçmesi gerekiyor. Yeni aylar da sonuçta tohum ekme ya da bir fidan dikme zamanı gibi düşünülebilir. Onun hemen sonucunu alamayacağımız için sabırlı olmamız ve üzerinde dikkatle çalışmamız da gerekir. Bu gözle bakın.
En önemli şey belki de ya tüm yeni aylar ve dolunaylar için belki de bunu konuşmamız gerekiyor. Birincisi sonucunu sağlıklı şekilde almak için sabırlı bir karakter olmamız önemli ama sabırlı derken kös kös bekleyen, oturan bir sabırdan bahsetmiyoruz. Eyleme geçtiğimizde de sabırla ilerlememiz gerekir ya, dikkatli olmamız gerekir hata yapmamak için. Sabırlı olmak birinci önceliklerimizden bir tanesi. İkincisi tabii umutlu ve ümitli olmak da önemli. Çünkü bir çiçeği ektiğiniz zaman bile onunla güzel bir diyalog kurmazsanız, onu sularken, beslerken onunla samimiyet oluşturamazsanız, onu gerçekten sevdiğinizi ve önemsediğinizi gösteremezsiniz. O çiçekten bile verim alamıyorsunuz. Aynı şey kendi hayatımızdaki olaylar ve akışlar için de geçerli. Önce bedenimizi buna inandırabilmek çok önemli. Bu birçok spiritüel olumlamada da aslında bahsedilen bir şey. Genelde zihinlerimiz çok şey konuşur biliyorsunuz. Zihin çok hareket eder. Zihin geçmişe gider, geleceğe gider, dikey, yatay zamanlarda her yerde gezer. Ama bedenimiz daima buradadır farkındaysanız. Beden başka bir yere gitmez, geçmişe gidemez, geleceğe de gidemez. Geçmişten bilgi getirir bedenimiz zaten geçmişin bir eseri sonuçta. Hatta karma açısından bakarsak da böyle. Bir şeyi fiziksel hale getirebilmek çok da kolay bir beceri değil. O yüzden görünür olmak gerçekten üstün bir meziyet. Yani dünyaya inmiş olabilmek çok iyi bir meziyet. Bir şeyi materyalize etmek gerçekten çok kolay değil. Düşünmek çok kolay. Düşünmek en kolay şey. Yattığınız yerde, oturduğunuz yerde yüzlerce fikir üretebiliyorsunuz zaten. Bunu biliyorsunuz. Ama iş icraata geldiğinde, bunu materyalize etmeye geldiğinde bu o kadar basit bir şey değil. O yüzden buradan şuraya bağlayacağım. İkizler temasında demek ki düşüncelerimizi seçebilmek, odağımızı seçebilmek, merak alanlarımızı seçebilmek oldukça önemli. Bugünün dünyası kaotik, farkındasınız. Sosyal medyada, işte her türlü sosyal medya aracının içerisinde tonlarca video, yazı, düşünce, akım, duygusal bir sürü tema var. Bir sürü kitap var, video var, film var, yazı var. Her yer materyal kaynıyor, her yer medya ürünü kaynıyor. Bizim akıl sağlığımızı koruyabilmemiz içinse bunları seçmemiz gerekiyor. Çünkü bu seçme özgürlüğümüz aslında var. Her ne kadar yok gibi görünüyor olsa da televizyonda ya da dijital platformlarda bir şeyleri seçerek izleyebilirsiniz. Sosyal medyada seçerek takip edebilirsiniz. Videoları seçerek izleyebilirsiniz. Evet, meraklıyız. Entelektüel çağın en büyük sıkıntılarından bir tanesi merak içinde olmamız. Ama merakımızın altını doldurabilecek kadar bedensel, ruhsal altyapımız var mı? Öğrendiğimiz şeyleri hayatımıza nakşedebilecek kadar sağlamlığımız var mı kendi içimizde? Ben bunu çok sık sorgularım. Özellikle kendi adıma sorgularım. Çünkü eğitimciyim aynı zamanda. İnsanlara belli konularda bir yönlendirme yapmaya çalışıyorum. Danışmanlık da yaparken, eğitim de verirken. Fakat bu öğrendiklerimi kendi hayatıma nakşedebiliyor muyum? En büyük mesele burada başlar. Zihnimize yalan söyleyebiliriz ama bedenimize yalan söyleyemiyoruz gördüğünüz gibi. Hastalıklarımız ortaya çıktığında da bu belli oluyor. Bir şeyin içselleşip içselleşmediği orada karşımıza çıkıyor.
İkizler de bunun kapısını açan ilk nokta aslında. Merak. Orada ne oluyor? Burada ne oluyor? Sürekli o merakımızla aslında cezboluyoruz. Fakat öğrendiklerimizin altını doldurabiliyor muyuz? Burası en büyük sorunlardan bir tanesi. İşte İkizler Burcu'nda bir yeni aydan bahsettiğimizde Güneş ve ayın fonksiyonunu çok iyi anlamış olmamız gerekiyor. Bakın neden yeni ay diye bir şey var. Bir kere Güneş ve ay ilişkisini çok iyi anlamış olmamız gerekiyor. Ay ışığını güneşten alan bir cisim, uydu. Ama gökyüzünde ışıklar olarak geçiyor. Çünkü dünyaya en yakın olan gösterge ay ve biz ay altı alemde yaşıyoruz. Yani ayın süzmüş olduğu enerjiyi alarak aslında devam ediyoruz hayatımıza. Bu yüzden hayatımızdaki yani yaşamsal fonksiyonlarımız, sağlığımız, beden, ruh sağlığımız için ayla tanımlanmış olan bilgi bizim için önemli. Ama güneşe ihtiyacı var. Güneşin bilinç rehberliğine ihtiyacı var ayın. Çünkü ay tek başına zan üretir, sanrı üretir, hayal üretir. Bilinçaltı dediğimiz şey biliyorsunuz, sık sık söylüyorum, hatta videonun başında da söyledim. Yaşanmış olan olaylara yüklenmiş olan anlamla bağlantılı. O deneyime biz bir anlam yüklemeye çalışıyoruz. Bununla alakalı tüm mesele. Ama güneş bizim oradaki karanlığımızı çözmek istiyor, aydınlatmak istiyor. Bu yüzden bir güneş-ay ilişkisi o yeni ay ve dolunaylar orada gerçekleştiğinde kabaca orada birikmiş olan bozuk akaşik kayıtları düzeltebilmek için bir şans. Çünkü güneş bir ışık. Güneş karanlığı kabul etmez. Depresyonu kabul etmez. Melankoliyi kabul etmez. Korkaklığı kabul etmez. Cesaretsizliği kabul etmez. Duygusal savrulmayı kabul etmez. Güneşin temasında bunlar yok. Güneş asil, cesaretli, cömert, sıcak, yaşam dolu, gerçek sevgi dolu bir enerjiye sahiptir. Ve Ay'a da bunu vermeye çalışır aslında. Ama biz zaman içerisinde genelde bu ışığı kaybederiz, bu enerjiyi kaybederiz, bu iyimserliği, inancı kaybederiz. Yolumuzu kaybetmek kolaydır yani. Her insan zaman zaman kısa vadeli ya da uzun vadeli yolunu kaybeder. Bu çok insani bir şey. Bunu hepimiz yaşadık ve zaman zaman yaşamaya devam edebiliriz. Ama kısa sürmek kaydıyla bir an için insan bunalıma girebilir ya da bir umutsuzluğa kapılabilir. İşte inancın ne kadar kuvvetli olduğu burada devreye girmiş olur. Hakikatli inanç sahibi olan insanlar bu tür ayartmalara girmezler ve yollarına ilkeli bir şekilde devam edebilirler. Umutsuzluğa kapılmazlar. Güneş ve ayın arasındaki ilişki de temelde böyle bir minvale sahip. Ay evet dünyada köklenmeyi, konfor arayışımızı, mutluluk arayışımızı temsil ediyor olabilir. O mutluluk da görecelidir zaten. O yüzden ay burçlarımız subjektiftir. Gökyüzündeki yeni ay ve dolunay döngülerine baktığımız zaman işte bizde oluşan subjektif duygular, arzular, niyetler, problemler neyse onu çözmeye çalışır. Sadece olumsuz olarak değerlendirmeyin. Olumlunun da abartı ve sanrı boyutu vardır.
Kendimizi mutlu olduğumuzu zannettiğimiz ya da bizim bize hizmet ettiğini zannettiğimiz bir konu da ay konforumuzu oluşturuyor olabilir. Halbuki belki de buna artık ihtiyacımız yoktur. İlerlemeye ihtiyacımız vardır ve belki bir yere takılıp kalmışızdır. Çünkü ay ne olursa olsun herkesin kendi içindeki konfor alanını göstermiş olur. O yüzden bazı yeni aylar ve dolunaylar bizi çok rahat desteklerken bazı yeni ay ve dolunaylar hiç işimize gelmez. Hiç mutlu olmayız o enerjiden. Bizi germiş olur. Özellikle dolunayda bunu çok sık bahsediyoruz zaten. Odağınızı belirlemek çok önemli. Mantıksal odağınızı, hani mantıklı olmak ne demek diye bir düşünün. Bunlar hep konuşulan şeyler ama derinlemesine düşünmüyoruz genelde. Mantıklı olmak ne demek? Önündeki soruna, meseleye daha objektif bakabilmek demek. Farklı yönlerden de bir şekilde görmeye çalışmak demek. Evet, ikizler normalde bireysel görüş açılarımızı, bize ait olan fikirleri anlatan bir etki. Ama insan duygusal bir temele sahip. Öfkesinde, heyecanında, mutluluğunda, sevincinde, üzüntüsünde bunların hepsi duygusal gerekçelerle bağlantılı. İkizler bir makine gibi bakıyor konuya Merkür aslında. Bunun duygusal bir karşılığı yok İkizlerde. Durumu bize göstermiş oluyor. Olay bu. Durum şu an bu. Bununla ilgili ne hissettiğini sormuyorum diyor ikizler. Ben hissettiğin şeyi sormuyorum. Yapılması gereken şeye odaklamaya çalışıyorum seni diyor. Önümüzde şöyle bir problem var. E işte ben geçen sene de bununla uğraşmıştım da şöyle olmuştu da böyle olmuştu da bana ne diyecek ikizler teması. Bana ne? Geçen sene öyle olmuş da böyle olmuş da sen gitmişsin de sana telefon açmamışlar da sana kapıya çıkmamışlar da sana vermemişler de etmemişler de öyle olmuş da ben bununla ilgilenmiyorum diyor. Çünkü biz orada hani bazı durumlarda kişisel duygularımızı sokuyoruz ya. Ben aradım da işte bana yarım ağız cevap verdi de ilgilenmedi de şöyle oldu da böyle oldu da hani bahanelerimizi sayarız ya genelde kişisel bir şey yaşadığımızda duygularımız baskın gelir. Olay çok mantıksal bir şey olsa da duygularımızı baskın tutarız genelde. İkizler diyor ki ben bununla ilgilenmiyorum. Beni hiç ilgilendirmiyor şu an. Senin nasıl hissettiğin. Olayı tamamen mantık çerçevesine oturtuyorum. Hatta ben derslerde bunu şöyle de anlatıyorum. Daha basit bir mecazla anlatalım. Mesela hepimizin kullandığı mesajlaşma programları. Siz oradan hakaret de yazabiliyorsunuz. Dua ve sevgi yazıları da gönderebiliyorsunuz. Hiç program buna engel koyuyor mu? Hayır, sen şu an hakaret ediyorsun, bunu yazamazsın. Ya da güzel bir şey yazdığınız için o program sizi ödüllendiriyor mu? Hayır. O program sadece ne yazıyorsanız onu gönderiyor. Orada sadece semboller, harfler ve kavramlar, o kavramların ne anlam ifade ettiği bize göre şekilleniyor. O yay burcunun konusu, karşı tarafın konusu. Ahlaki mi, etik mi, etik dışı mı, yanlış mı, daha doğrusu nasıl bir temele sahip, onu bize yay teması gösteriyor karşıda. İkizlerin böyle bir derdi yok. İkizler sadece iletilmesi gereken mesajı ya da iletmek istediğimiz mesajı iletiyor. Bunları niye anlatıyorum? İşte ikizler temasıyla alakalı başlangıcınız, niyetiniz, Şu an bir başlangıç, hangi konuyla alakalı başlangıç aşamasındaysanız ya da haritanızı biliyor ve hangi alana tekabül ediyorsa bu ikizler teması, orada çok mantıklı, serin kanlı, duygulardan arındırılmış, çok temiz bir kafayla bakabiliyor olmanız lazım. Anlatırken kolay, temiz bir kafayla bakmanız lazım diyorum ama çoğunlukla kafalarımız meşgul, kalabalık, duygularla örülmüş vaziyette, etrafında duygu duvarlarımız var. O kadar kolay değil tabii ki. Bunu ben de biliyorum. Ama bunun için çaba sarf etmek zorundayız. Başka şansımız da yok. Zodyak'ta bütün basamakları tek tek çıkabilmek için her birisinin doğasına uygun ama rafine bir karakteri, enerjiyi ortaya koymamız gerekiyor. O yüzden yeni aylar Koç'tan başlar. Yani biz her seferinde ayın ortasında bir yerde konuya giriyoruz ama bu kadar basit değil tabii ki. Bundan önce Koç vardı, Boğa vardı, şimdi ikizler, sonra Yengeç, Aslan diye devam edecek. Bunların hepsini başından itibaren yerli yerinde yapmış olmamız gerekiyor. Yoksa konuyu sil baştan toparlamamız gerekir. Yani Koç bilinci yoksa, Boğa bilinci yoksa ikizlere nasıl gireceksiniz? Bunları da şu yüzden açıklıyorum. Yani hiçbirisi kendiliğinden böyle ortadan giren bir konu değil. Hepsinin bir başlangıcı var. Bir bütün. Hayatımız da bir bütün. Parçalı değiliz aslında. Ve her birimizin doğum haritasında bütün burçlar yer bulur. Bunu asla unutmayın. Benim şu evim boş, benim şu burcum boş. Hiç fark etmez. Onların yönetici gezegenleri bir şekilde temsil ediliyor haritanızın içinde. Hatta Zodyak, hani şöyle bir açıklama vardır. Koçtan başlayıp balığa kadar devam eder. Hepimizin başı yukarıda ve ayakları aşağıdadır. Yani Zodyak sırasındaki gibi bütün vücudumuzun ana hatları bu şekilde yerleşmiştir. Bütün Zodyak bizim hayatımızda yaşar. Ama her birimiz de farklı tonlarda yaşar, farklı vurgularda yaşar. Kimimizin biraz daha mantıklı olmaya ihtiyacı vardır. Kimimizin biraz daha vizyoner olmaya ihtiyacı vardır. Kimimizin biraz daha cömert olmaya ihtiyacı vardır. Kimimizin biraz daha tutumlu olmaya ihtiyacı vardır. İşte her birimizin doğum haritasında bunlar kodlanmıştır. Şimdi ikizler döneminde mantıklı olmayı, seçerek her şeyi yapmayı, seçerek başlamayı, biraz vizyonu daraltmaya, yani görüş açımızı biraz daraltmaya ihtiyacımız var. Daha önümüzü görebilmek için. Uzun farları birazcık kapa- kapatıp kısa farları açmaya ihtiyacımız var. Uzağa bakayım derken önümüzde gelen geçen şeyleri görmüyor olabiliriz. Önümüze bakmaya, biraz daha yakın, kısa vadeli görmeye çalışın. Kısa vadeli hesaplarınızı yapın bu süreçte. Kısa vadeli çalışmalar yapın. Çok uzağa görmeye çalışmayın. Tabii ki bir, ne kadar ileriyi yaşayacağımızı bilmediğimiz halde tabii ki önümüzdeki süreçleri kurgulamak, hayal etmek güzel bir şey. İnsana ümit ve heyecan veriyor. Ama bir yandan da nerede durduğumuzu görmemiz lazım. Şu an ne oluyor, ne bitiyor etrafımda, yaşadığım ülkede, kendi hayatımda, iş yerinde. Şöyle bir durun ve bakın, bir etrafınıza bakın. Ne oluyor hayatınızda?
Olmayan şeyler neden olmuyor acaba? Bunun da mantıksal gerekçelerini bulmaya çalışın. Zaten duygusal gerekçeleri gördüğünüzde mantıksal tarafını da göreceksiniz. Biraz önce verdiğim örneklerde olduğu gibi işte ben küsüm, onunla konuşmuyorum ya da ben ona bir daha gitmem, onun kapısını çalmam. İşte o benimle ilgilenmemişti. Geçen sene aradım, işte kapıya çıkmadı bile, bana işte dönmedi bile. O geçen seneydi diyecek ikizler her seferinde. Bu sene ve bu zamana bakalım. Bunu her koşulda uygulamak zorunda değiliz. Yani onurumuzu ve kişiliğimizi, haysiyetimizi ayaklar altına almaya falan çalışmıyoruz. Aklınıza yanlış bir şey gelmesin. Ama hava elementinin duyguları yoktur. Hava elementi sosyal bağlantıları kurmak için işe yarar. Ve orada duygularınızı ön plana almaya kalkarsanız iletişimde de sürekli bir kanırtma ortaya çıkar. Bu da çıkarlarımıza hizmet etmez. İlerlememize olanak sağlamaz. Bizi yarı yolda bırakır. Kategorize etmeyi öğrenmek zorundasınız. İnsanları ve olayları hayatınızda nerede durması gerektiğini siz karar vereceksiniz. Bu duygusal gerekçelerle olmak zorunda değil. Evet, tabii ki bağlı olacağımız vefalı arkadaşlarımız, dostlarımız, sevdiğimiz insanlar, hayatımızda önemli yer tutan insanlar tabii ki olabilir. Ve olacaktır. Herkesi aynı potaya koymak zorunda değiliz. Özellikle bunu herkesi aynı potaya koyan insanlar için söylüyorum. Yani elma ile armutu aynı çuvala koymayacaksınız. Herkes yerini ve haddini bilmiş olacak. Böylece siz de rahat etmiş olacaksınız. Beklentilerinizi de ona göre ayarlamış olacaksınız. Endişe etmek durumunda kalmayacaksınız ya da sinirlenmeyeceksiniz böyle bir durumda. Çünkü herkesin ederini biliyor olacaksınız. İşte ikizler bu şekilde hem özete bakmak, hem çekirdeğine bakmak, hem daha yüzeysel görebilmek, hem de mantıksal açıdan nereye odaklanmanız gerektiğini bilmekle alakalı arketipleri önünüze getirmiş olur. Şimdilik burada bırakalım. Zaman zaman canlı yayınlarım oluyor. Daha geçen akşam bir canlı yayın yaptım. Bundan sonra da sürpriz canlı yayınlar yapabilirim. Lütfen takipte kalın buraya kadar izlediyseniz de videoyu. Canlı yayınlarda da soru cevap etkinlikleri şeklinde de yürütebiliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın arkadaşlar.